Tup tup tup. Tup tup tup. Tup tup tup.
Alo.
Tup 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 tup. Hadi Rocky. Hadi. Durmak yok. Tup tup tup. Tup tup tup. 继续继续。Tup. 快点。Tup tup tup. Tup tup tup. Tup tup tup. Motoru alsana, adamla koşuyor. Lan çok hızlı koşuyor ya.
Sen koşuyor mu? <laughs> Ver ben kullanayım, sen arkasından koş.
Öyle job mu var?
Yalnız o herif var ya, Tongci'ye kadar koşar bu ha.
Durmak yok, yola devam. Devam, devam. Taykuay.
Ni Jun Lihaya.
Ve. Lan teyze ne yapıyorsun? Allah Allah. Beyin yok ya. Beyni çıkarmış, evde bırakmış. Otobüse. Sen adamsın. Sen adamsın. Avrasya maratonlarına katılacağız. İstikamet. Tunci. İleri. Burada senden ayrılıyorum. See you. 再见.